Yine güncel konumuz elbette ki emeklilikte yaşa takılanlar konusu. Aslında konunun kimlerin emekliliğe hak kazanabileceği bakımından merak konusu olan yönü çözülmüş değil. Ama daha bu konu çözülmeden, yani hala belirsizlikler devam ettiği halde başka bir yönü tartışılmaya başlandı. Özellikle de emekli olacakların işte kıdem yükleri, işverenler bakımından tabii bu oldukça endişe verici bir konu haline getirildi. Bu kadar yoğun bir emekli kitlesi olursa, iş yerlerinden ayrılan bu kadar çok insan olursa bir anda ortaya çıkacak kıdem tazminatı yükünü nasıl finanse edebilecekleri konusu tartışılmaya başlandı. Hatta işverenlerin bu konuda kulisler, yani hükümet yetkilileriyle üst düzeyde görüşmeler işveren kuruluşlarının tabii ki bu arada yaptığı ve daha yumuşak bir geçişin sağlanması, yine yaşta kademeli bir geçişin olması, kendilerine kıdem tazminatları yüküyle alakalı finansal destek sağlanması gibi bir takım konular gündeme getirildi. Baktığınızda mevzuatımız gereği gerçekten de kıdem tazminatına hak kazandırıcı nedenler arasında emeklilik de var. Emekliliğe hak kazanan bir çalışan elbette ki kıdem tazminatına alarak iş yerinden ayrılıyor. Bu arada tabii kıdem tazminatının çalışan kabul etmediği sürece taksitlendirilebilmesi de mümkün değil. Taksitli olarak ödenmesi de mümkün değil. Çünkü nakden ve defaten, yani bir kere de ödenmesi gerekli. Aksi halde taksitlendirme söz konusu olduğunda, vadelendirildiğinde işçinin tabii ki gecikme faizi talep etme hakkı da söz konusu. Şimdi konunun bir yönü böyle. Başka bir yönü daha var tabii bakılması gereken. Emeklilikte yaşa takılan, emekli olup da, şimdi bir emekliliğe hak kazandığı halde emekli olmak istemeyenler de çoğunlukla olacaktır. Bunun nedeni de çok açık. Türkiye'de emekli aylıklarıyla geçinebilmek çalışanlar bakımından, ücretli çalışanlar bakımından mevcut emekli aylıklarıyla yaşamını, ailesini geçindirebilmenin mümkün olmadığını hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla insanlar emekli olduklarında da zaten bir taraftan çalışma hayatlarını sürdürmek istiyorlar. Ancak işveren Emekli olup kıdem tazminatını alıp ayrılan bir çalışanı tekrar çalıştırmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluk, yasal zorunluluk yok. Şimdi bir başka konu daha ortaya çıktı. İşverenler tabii basına yansıdı bütün bunlar, belki takip ediyorsunuz. Emekli bir çalışanın maliyetinin kendilerine daha yüksek olacağı düşüncesiyle emekli çalışan da istemiyorlar. Yani ne demek istiyorum? İşveren paylarıyla birlikte normal çalışan bir sigortalının işverene maliyeti %22,5. Eğer hazine teşviki olmazsa %5'lik hazine teşviki var. %22,5 iken yani %17,5, 5 puan da hazine teşviki uygulandığında aslında 22,5 olan işveren maliyeti %17,5'a kadar düşüyor. Gelin görün ki emekliler bakımından böyle bir durum söz konusu değil. Sanki çalışan emekliler cezalandırılıyormuş gibi. İşveren payı %24,5 emekli çalışanların. Şimdi tabii bu rakama vurduğunuzda ortaya aslında abartılacak kadar çok büyük rakamlar çıkartmıyor. Yani bir işverenin tercih sebebi olabilir mi? Bu tartışılır. Çünkü emekli çalışan dediğiniz kişi de yıllarını vermiş. Dolayısıyla tecrübeli, kalifiye bir iş gücü. Ancak bu da tartışılır hale geldi. Yani emekli çalışanın maliyeti yüksek. Bundan sonra ben emekli çalışan istemiyorum. Emekli çalışanla, emeklilerle çalışmam diye düşünen işverenlerin olacağı gibi bir kaygı, bir endişe emekliler bakımından, EYT'liler, erken emeklilikte yaşa takılanlar bakımından bir tehlike söz konusu. O konuşuluyor. Yeni kulisleri paylaşıyorum bu arada sizinle. Bir taraftan da emekli olmak istemeyenler olacaktır. Doğal olarak. Yani az evvel sözünü ettiğim emekli aylıklarının ülkedeki düşüklüğü sebebiyle emekliliğe hak kazanıp EYT yasası çıksa dahi, ki çıkacak, ne şekilde çıkacağını hepimiz göreceğiz. Merakla da bekliyoruz ama buradan artık geriye dönüş yok. Çok zor. Bu seçim sürecinde emeklilikte yaşa takılanlara bir şekilde bu yasayı çıkaracaklar. Hiç bunun tartışılacak yanı kalmadı bu saatten sonra. Emeklilik hakkı elde etmiş olmasına rağmen emekli olmak istemeyecek olanlar da elbette ki olacaktır. Yani mevcut aylığını, çalışırken elde ettiği aylığı emekli olduğunda alamayacak çünkü. Peki işveren bir baskı oluşturabilir mi? Tartışılan konulardan biri bu. Yani bu konuya da özellikle vurgu yapmak istedim. Şayet bir emekliliği hak etmiş biri ben emekliliğe başvurmayacağım dediğinde işveren ona hayır, senin artık emeklilik yaşın geldi, emekliliğe hak kazandın, emekli olacaksın illaki diyemez.
Bu aslında yeni tartışılan bir konu da değil. Yani bir kişinin emeklilik şartlarını doldurmuş olması onun işten çıkartılma nedeni değildir. Yüksek yargının bu konuda vermiş olduğu pek çok karar var. Yani emeklilik hakkı elde etmek tek başına, Yargıtay aynen bunu söylüyor. Tek başına işten çıkarma konusunda geçerli ya da haklı bir neden değildir. Dolayısıyla bu konuda bir işverenin bir çalışanına baskı yapması, ille de sen emekli olacaksın demesi haksız fesih anlamına gelir, geçersiz fesih anlamına gelir ve kişiye işe iade davası açma hakkı doğar. Bunu da bilmek gerekiyor. Şimdilik böyle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili konular tabii ki gelişmeleri takip ediyoruz ve sizlerle yine paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.